Bütün konuklarımıza uzunca bir aradan sonra yüz yüze tekrar bir araya geldiğimiz için büyük bir sevinçle hoş geldiniz diyorum. Ve 2022 yılındaki bütün çabalarınız ve aldığınız sonuçlar için bütün raporlama yapan şirketlerimizi de kutluyorum. 15 yıla yakın bir seyahat, bir yolculuk sonunda bugün bu noktaya gelebildik. Ve geldiğimiz nokta gerçekten özel sektörün ve şirketlerimizin yaratıcı, dinamik yapılarını ortaya koyan son derece sevindirici, heyecan verici bir nokta bugün. 15 yıl önce, 14 yıl önce birlikte yolculuğa çıktığımız arkadaşlarımızın bir kısmı burada. Bizler yaş alıyoruz ama dinleyicilerimizin yaş ortalaması hemen hemen aynı kalıyor. Gençler bu yolculukta bizlere katılıyorlar. O zamanlar bizimle beraber öncülük eden arkadaşlarımızın bazılarının bugün çocukları yanlarında iklim değişikliği konusunda eğitim almışlar. Bu konuyu çalıştıkları disiplinlerle bir araya getirmişler. Çok daha geniş bir dinleyici kitlesiyle ve çok daha dolu bir içerikle bugün karşınızdayız. 13-14 yıl önce iklim değişikliğinin gerçek olup olmadığını tartışıyorduk. Bilmem hatırlıyor musunuz? Genç olanlar hatırlamayabilir aramızdaki ama bir kısmınız hatırlayacaktır. Gerçek mi değil mi iklim değişikliği konusu o zamanlar gündemimizde olan konuydu. Bugün bakıyoruz ki artık bu konu geride kaldı. İklim değişikliğiyle nasıl mücadele edebiliriz ve bu iklim değişikliğinin yarattığı fırsatlardan nasıl yararlanabiliriz? Bugün bunları konuşuyoruz ve çok daha önemlisi bugün aramızda kamu temsilcilerimiz var ve onların tarihsel perspektifleri bize gerçekten, daha doğrusu bana hiç beklemediğim bir ümit verdi. Müthiş güzel bir perspektif sundunuz Murat Bey, çok teşekkür ederim. Ama ben sizin başladığınız noktadan bir 10 yıl önceye gitmek istiyorum. 1962 Rachel Carson'ın Silent Spring kitabıyla. Yani bir gün öyle bir dünyayla karşı karşıya kalabiliriz ki kuş sesleri olmaz ve bahar artık sessiz bir bahar olur. Bu sessiz baharın önümüzde bir olasılık olduğunu hala bütün bu gelişmelere rağmen kabul etmek zorundayız. Ülkemizin ulusal katkı beyanının çok yetersiz olduğunu, 2038 yılına kadar emisyonlarımızın, Türkiye'nin emisyonlarının artmaya devam edeceğini mevcut taahhütlerimize göre hatırlatmak gerekir. Bu taahhütlerin daha da iyileştirilmesi herhalde başka bir bahara kaldı. Umarım o bahar da gelir ve bu taahhütlerimizi daha ileri noktalara taşıyabiliriz. Bu noktada özel sektörün son derece önemli bir rolü olduğunu tekrar tekrar hatırlatayım.
Paris Antlaşması'nın imzalanmasında TÜSİAD'ın ve raporlama yapan şirketlerin önemli bir katkısı oldu. Ulusal katkı beyanlarımızın iyileştirilmesinde de özel sektörümüzün bugün geldiği nokta ve uluslararası planda geldikleri nokta sanıyorum bundan sonra da kamu otoritelerimizin ve hükümetlerimizin daha cesur hedefler koymasına yardımcı olacaktır. Çok iyi sonuçlar aldık bu sene. Uzunca bir zamandır raporlama yapan şirketler giderek raporlama performanslarını arttırdılar. Tabii ki bu raporların arkasında gerçek bir sürdürülebilirlik performansı olduğunu söylemek lazım. Bunlar sadece yaldızlı cümleler değil, denetlenmiş, gerçekten test edilebilir raporlamalar oldular. Dolayısıyla bugün burada bu öncü şirketlerimizi ve onların başarılarını hep birlikte kutlamak üzere bir aradayız. Bu vesileyle şunu da hatırlatmak istiyorum ki, küresel finansal kurumlar sürdürülebilir ve dayanıklı bir ekonomiyi destekleyen yatırım kararlarının alınmasında son derece önemli bir rol oynamaktalar ve CDP'nin değerlendirme notları da bu süreçte yaygın olarak kullanılmakta. İlk açılış konuşmasını yapan Garanti BBVA Genel Müdür Yardımcısının belirttiği gibi bu notlar bir iklim endeksinin ve yatırım yapılabilir bir fonun kurulmasında kullanılmıştı. Şu anda suyla ilgili de benzer bir çalışma yapmak üzere devam ediyor hazırlıklar. Bundan da büyük bir mutluluk duyduğumuzu ve Türkiye'deki portföy yönetim şirketlerinin de uluslararası yatırımcıları cezbetmek konusunda CDP'nin güvenilir notlarına dayanmayı tercih ettiklerini duymaktan, bilmekten son derece mutluyuz. Bu geldiğimiz noktada 15 yıla yaklaşan yolculuğumuzda bugüne kadar bize destek olan, CDP programının hayata geçmesini mümkün kılan geçmiş ve mevcut bütün sponsorlarımıza bugün itibariyle Garanti BBVA ve raporlama ortağımız Deloitte Türkiye'ye çok teşekkür ediyorum CDP Türkiye adına. Şimdi bu öncü ve başarılı şirketleri hep birlikte kutlamaya sıra geldi. Ama önce bunların benden çok daha güzel bir ses tonu olan ve diksiyonu da çok daha iyi olan Sevinç Hanım tarafından açıklanmasını rica ediyorum.